Romanya Futbolu YouTube kanalımızdan herkese merhaba. Soccer Champs kariyer videomuzun ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümümüzde rövanş maçını ve Liga ikideki ilk maçımızı de oynayacağız. Kadromuz aynı. Aynı kadroyla devam edeceğiz. Hemen maça geçelim. İlk maçı iki bir kaybetmiştik. Bugün kazanmak zorundayız. Avrupa Ligi'nde devam etmek için ve başlıyoruz. Rakip takım hata, savunmamızı engelliyor. Aman aman of. Olmadı bu. Jairo attı. bir sıfır gerideyiz. İkinci golü de yedik. Vallahi toparlanmamız lazım. Ingrid Tucci, Tucci olmadı Tucci. Güzel bir savunma. İlk yarıyı geride kapatıyoruz. İkinci yarıda ne yapacağız bilmiyoruz. Bir vuruş ve gol. Ingrid Tucci bu sefer atıyor. Artık iki gol daha atıp durumu dengelemek, maçı uzatmaya götürmemiz lazım. Tucci bir vurdu, gol. Ingrid Tucci. Devam ediyoruz. Taktik değiştirmiştik. Artık maçı uzatmalara götüreceğiz mi? Stoica ile götürüyoruz. Evet. Evet götürüyoruz. Adrian Stoica. Öne geçtik. Artık full dikkat etmeliyiz. Garutti çıkardı. Rafa Garutti de çıkardı. Çok güzel.
Hadi. Hadi bu sefer olsun. Indrit Tuci. Indrit Tuci. Müthiş geri dönüyoruz. Indrit Tuci. Maçın yıldızı Pafos'u deplasmanda mükemmel bir geri dönüşle yeniyoruz. İnanılmaz bir maç. Diğer elemeleri atlayan takımlar da görüntüde. Kazanıyoruz ve rakibimiz Trabzonspor oluyor. Haberlere bakalım. Rakip Trabzonspor. Aynı performansı. Trabzonspor'a karşı da oynamalıyız. İkinci eleme turuna yükseldik. Böylece rakip Trabzonspor. Diğer eşleşmeleri de görüyorsunuz. Hemen maça geçelim. Ve başlayalım. Hücum Visca, Visca. Cairns kurtardı. Atak bizde. Lucian Dobre, Lucian Dobre olmadı. Atamıyoruz. Şimdi Nwakaeme, Banza savunma. Bir kez daha savunma. Garutti güzel çıkardı topu. Atak sırası bizde. El Sulahim. Tucci, Tucci ve gol. Tucci. Tucci atıyor. bir sıfır öne geçiyoruz. Eren topu çıkardık. Bir daha çıkarttırmayız. Dışarı attı Muhammed Çam. İlk yarıyı önde kapatıyoruz. Şimdi ikinci yarı. Aman aman aman. Bravo Cairns. Bravo. Gol yemezsek iyi avantajla gideriz Deplas, Trabzon deplasmanına. Ve ilk maçı kazanıyoruz. Trabzonspor deplasmanına avantajla gideceğiz. Çok güzel bir gelişme bizim için. Papara Park'ta rövanşa başlatıyoruz.
Cairns kurtardı. Trabzonspor başarısız kaldı. Tekrar ataktalar. Garutti bir daha yaparsın. Bir daha olmadı. Manz Banza attı. bir sıfır. Şimdi atak sırası bizde. Tucci, Tucci. Of. Yapma bunu Tucci. Yapma bunu. Madibo biz çıkardık. Maç böyle biterse uzar. Biz atak, bir gol atarsak Trabzonspor'u eleyeceğiz. Derken Draguş'un asisti Banza iki bir. Beraberlik, en azından maçı uzatmaya götürmemiz lazım. Maalesef olmuyor. Trabzonspor'a yenilerek eleniyoruz. Yolumuza Konferans Ligi'nde devam edeceğiz ve Liga ikideki ilk maçımızı da oynayacağız birazdan. Bu maçın ardından rakip Macar takımı artık Konferans Ligi'nde lig etabına kalmaya odaklanabilirsek odaklanırız, olmadı. Liga ikiden üst lige çıkmaya çalışacağız. Of, bomboş. Hatadan golü yiyoruz. Şimdi atak tekrar tekrar of. Ağır geldi bu bize galiba ya. iki sıfır gerideyiz. Bir gol atmamız lazım. Of, düzgün vuramadım. Garutti mükemmel yazdı Garutti az önce. Farkı bire indiriyoruz. İlk yarı öncesi ikinci yarı. Daha öne geçebilir miyiz? Geçsek güzel olur. Tucci, Tucci! Asistten gelen gol kaleciye sekiyor. Tucci, beraberliği yakalıyoruz.
Aslında Trabzon maçında da biraz erken davransaydık olacakmış. Ama olmadı. Böyle boş hatadan gol yemek olsa gerek. Aman diyelim. Aman aman of. Bir sevinip öne geçemiyoruz maalesef. Bir şans daha bizim için. Direkt vur. Madibo. Direkt vurdu Madibo. Beraberlik olmasa da umudumuz var. Deplasmanda bu işi bitirip tur atlarız ve şimdi de Liga ikideki ilk maçımıza çıkma zamanı geldi. Arada Zerato'yu da deneyeceğim. Arada da Zerato'yu deneyeceğim. Bu maç yedi Radu'yu değil Zerato'yu ilk maçta deneyelim. Bir Soccer Champs efsanesi. Maçımıza başlayalım. Liga ikideki ilk maçımız Concordia Corvinul. Umarım Süper Liga'ya çıkarız diyerek Liga iki yolculuğumuzu başlatalım. Derken ilk golü yiyoruz bir sıfır. Kadromuz da fena kadro değil. Tam Avrupa ve Süper Liga'da başarı yakalayacak bir kadro kurduk. Tucci Sulaym'in pasında vuruyor ve golü atıyor. bir bir. Beraberliği yakaladık. Tucci ile şimdi öne geçme şansı. Madibo, Stoica, Stoica! Adrian Stoica atıyor. iki bir öne geçiyoruz. iki bir öne geçiyoruz Adrian Stoica ile. Durmuyoruz. Durmuyoruz. Obiang kaleci. Savunmamız Concordia'yı engelliyor. Birazdan değişiklik deneyeceğim. Şöyle fark açtıktan sonra. Tabii açabilirsek.
Ve Zerato Kuzgunlar'da ilk maçına çıkıyor. Şans verirsek, şans verdik. Denk gelirse golünü de atar. Şovunu da yapar diyelim. İlk maçı Garutti çıkardı. Hiç çekinmeden Zerato'ya veriyoruz ve ilk golünü attırıyoruz Zerato'ya. Guilherme Garutti'nin pasında Zerato. Corvinul üç bir yapıyor. İlk lig maçımızı kazanıyoruz. Süper Liga'da şu anda üçüncü sıradayız. Süper Liga'da da ilk değil altıncı hafta maçlarında da F C S B lider, Rapid ikinci, Buzova ve Botoşan düşme hattında. Bu maçla bu bölümü noktalayabiliriz. İlk bölümde yak, ilk iki bölüm bu hafta içinde mutlaka gelecek. Bugün ya da yarın YouTube kanalında olur. Bu tür videolara Nisan'dan sonra da devam etmeyi düşünüyoruz seri halinde. Dedikten sonra maçımıza başlayalım. Derken Favorov atıyor. bir sıfır geriye düşüyoruz. Yine maçı uzatmalara götürmek için çabalayacağız. Devam. Ve gol. İlk yarı bir bir bitiyor. İkinci yarıda maçı uzatmalara götürmek için elimizden geleni yapalım. Stoica atıyor. Öne geçtik. Çevirme sırası bizde mi? Uzatmalara mı götüreceğiz? Evet maç. Hayır. Hayır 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 hayır. Hadi. Hadi durduralım şunları. Hadi. Bravo Cairns. Uzatmalara gidiyoruz. Uzatmalara gidiyoruz. iki bir öndeyiz. Uzatmalara gidiyoruz. Cairns.
Penaltılar. İlk penaltıyı rakip kullanıyor. Pulic attı. Şimdi biz de Stoica biz de atıyoruz. Jonathan Levy de attı. Lucian Dobre de attı. Duterte de attı. Obiang da attı. Mondovic attı. Indrit Tucci attı. Nisila attı. Sulaym da attı. Artık atan kazanır modu. Dışarı attı Zoltnagi. Hadi. Hadi Guilherme Garutti. Guilherme Garutti atıyor. Playoff turundayız. Playoff'tayız ve bölümü bitiriyoruz efendim. Yeni bölümde Liga iki ve lig etabına kalma bölümü olacak. Hoşça kalın. Hepinize selamlar.